Hançer e, hamileliğini nihayet Cihan'la paylaşıyor. Ancak bu açıklama Cihan'da beklenmedik bir şok etkisi yaratıyor. Cihan, sevdiği insanın bu sırrı kendisinden saklamasına üzülse de zamanla Hançer'in nedenlerini anlamaya çalışacak gibi görünüyor. Engin, Cihan'a sakin bir şekilde rehberlik ederek iki karakter arasındaki iletişim köprüsünü yeniden inşa etmeye yardımcı oluyor. Bu diyaloglar izleyicilere duygusal bir derinlik katmayı vaat ediyor. Hançer, "Gurur bebeği korumak için sessiz kaldım" diyerek samimi bir itirafta bulunuyor. Bu sahne, izleyicilere karakterin iç dünyasını daha yakından tanıma fırsatı sunacak. Mukadder, geçmişte verdiği kararların ağırlığıyla yüzleşiyor. Hançer'in hamile olduğunu öğrenmesi, onun vicdan muhasebesine yol açarken, Beyza ile olan gerilimli diyaloğu hikayeye dinamizm katıyor. Beyza'nın motivasyonları daha da netleşiyor. Kıskançlık ve öfke onu Hançer'in mutluluğunu sabote etmeye itiyor. Ancak bu planların beklenmedik sonuçları olabileceği izlenimi izleyiciyi ekrana kilitleyecek türden.